Hayatım Otomobil YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün Honda'nın motosiklet eğitim merkezindeyiz. Yeni Transalp ile XL750 Transalp modeliyle tanışmaya geldik. Ön bilgilendirme sürecinde bilgilerimizi aldık, briefingi dinledik. Şimdi teste çıkacağız. Deneyimlerimizi sonrasında paylaşacağız sizlerle. Oldukça heyecan verici bir motosiklete benziyor. Zaten günlük hayatta da enduro kullanıcısı olduğum için böyle bir adventure motor benim için oldukça eğlenceli gözüküyor. Bakalım neler hissedeceğiz? Birazdan anlatacağız hepsini.
Bugünden bahsedecek olursak Transalp bizim için çok önemli bir model. Uzun zamandır beklenen bir model. Herkesin bildiği bir efsane aslında. Tekrardan yeni haliyle, yeni yorumlanmış haliyle bizlerle beraber. Bugün sizlere kendisini tanıtacağız. Ondan sonra güzel bir test sürüşü gerçekleştireceğiz. Sonra çekim için size serbest bir zaman bırakacağız. Uzatmadan sözü değerli başkanımıza açılış konuşmasını yapmak için Satoru Yamada'yı sahneye davet ediyorum.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz.
Evet, aslında gördüğünüz gibi şehirden doğaya bir kaçıştan bahsediyoruz burada. Biz genelde 3 ana madde üzerinde konseptimizi belirlemeye çalışırız. Hornet'te de hatırlayacağınız üzere oldukça performansı yüksek bir motor bloğuyla karşılaştık. Ama bugün hep beraber çok daha farklı bir karakterde bu motor bloğunu deneyimliyor olacağız.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Honda XL750 Transalp modelinin basın lansmanı için Honda Motosiklet Eğitim Merkezi'ndeyiz. Az önce kısa bir test sürüşümüz oldu. Yaklaşık yarım saat kadar ilk izlenimlerimizi paylaşmak için kamera karşısına geçtik. Daha sonra detaylı inceleme videosunu birkaç hafta deneyimledikten sonra çekeceğiz. Yanımızda Honda Motosiklet'in ürün müdürü Gizem Hanım var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Bize izleyicilerimiz için kısaca Transalp modelini teknik verilerinden bahsederseniz çok sevineceğim.
Tabii ki seve seve.
Buyurun.
Yepyeni bir motor bloğuyla karşılaşıyoruz. Bu motor bloğu aynı zamanda Hornet için de kullanıldı.
Hı hı.
755 cc çift silindirli manuel, tamamen Euro 5 normlarına uyumlu bir motor. Çıktılarına baktığımızda 92 beygir güç üretiyor, 75 Nm'de torka sahip. Ürettiği bu güç değerini, evet, Ürettiği bu güç değerine karşılık ağırlığı sadece 208 kilogram.
Çok başarılı.
Bu da aslında bizim motorun üzerindeki hakimiyetimizi arttıran ağırlık güç oranının oldukça iyi bir seviyeye gelmesini sağlıyor. Yaklaşık 0,32 seviyelerinde.
Çok iyi bir değer.
Evet, oldukça iyi. Kontrolü oldukça arttırıyor motorda.
Yanılmıyorsam sıvı soğutmalı iki silindirli bir motor kullanılmış üzerinde.
Aynen.
Hornet'le arasında sanki şanzıman dişli oranlarında bir farklılık var gibi. Biraz daha araziye uyarlanmış gibi, adapte edilmiş gibi bir revizyon görmüş muhtemelen.
Aynen. Aynen.
Oldukça hafif, oldukça keyifli. Arka maşa bile alüminyumdan yapılmış. Aynı zamanda oturuş pozisyonu sınıfındaki diğer motosikletler, işte Aprilia Tuareg olsun, Tenere 700 olsun Yamaha'nın bu modellere göre sanki daha alçak bir oturuş pozisyonu var. Bu da çok daha kolay bir hakimiyet sağlıyor aslında. Hakimiyete imkan sağlıyor. Mesela boy sıkıntısı olup da enduro kullanmak isteyen, enduro motosikletleri tarz olarak benimsemiş kişiler için de ciddi bir alternatif aslında. Ciddi anlamda artıları söz konusu.
Çok haklısın.
Başka eklemek istediğiniz ne var?
Yani aslında senin özetlediğin gibi motorun temel amacı çok yönlülük.
Hı hı.
Hem şehir içinde hem de birazcık daha uzun turlara hitap edebilecek şekilde dizayn edildi.
Evet.
Aslında bu az önce bahsettiğiniz farklılıklar temel olarak kullanım alanının birazcık daha çok yönlü olabilmesi için. O yüzden bahsetmeniz oldukça güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Umarım herkesin beğeneceği, keyifle kullanacağı bir deneyim sağlar herkese diyelim.
Öyle olacağından hiç şüphem yok. Aynı zamanda fiyat da çok rekabetçi. 418 bin lira yanılmıyorsam böyle bir fiyat açıklandı.
Evet, 418.000 lira.
Bu sınıf bir motosiklet için oldukça başarılı bir fiyat. Yani tam bir fiyat performans motoruyla beraberiz şu anda. Renklerini de oldukça beğendim. Yani buna küçük Afrika diyebiliriz aslında, değil mi?
Yani biraz öyle diyebiliriz. Burada iki tane rengimiz var. Siyah ve beyaz renkte olmak üzere.
Hı hı.
Bir rengimiz daha var, gri rengi. Onunla beraber aslında tüm renk seçeneklerine Türkiye pazarında da sahip olacağız.
Harikasınız. Son olarak kapatmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Ben bir enduro kullanıcısı olarak bu 90-90-21 lastiklerin bu ebatta asfaltta bana çok güven vermiyor açıkçası. Hep tedirgin kullanmışımdır ama motosikletin inanılmaz bir fren performansı var. Bu lastik ebatına rağmen ciddi anlamda bir durma mesafesi sunuyor. Fren tepkileri çok çok iyi ve bu motosikletler sıfır motosikletler şu anda. Bu frenler biraz daha alışacak. Çok daha iyi olacak. Şu an için benim ilk izlenimlerim oldukça olumlu. Fiyatına da bakıldığı zaman hani her zaman şunu söylüyoruz ya, verdiğimiz paraya ne alıyoruz diye. Şu an günümüz şartlarında Türkiye'deki motosiklet piyasası göz önünde bulundurulduğunda bu paraya alınabilecek en iyi alternatiflerden bir tanesi olduğunu eklemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gizem Hanım, vakit ayırdığınız için de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun. <chuckles>